At bakayım. Yamuk, yamuk yapmayalım. Bu kimin ağacı bu? Ha. Tamam, bir tane de şey bize şey getirsin. Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün on bir on bir saat on birde Sayın Cumhurbaşkanımızın emir ve talimatları ile tüm Türkiye'de fidan dikme etkinliğimiz bulunmakta. Her bir fidanın geleceğe gençlerimizi taşıyacağı, geleceğe dünyamızı taşıyacağımız bir etkinlik olarak bakıyoruz. Her bir fidanın dünyamızı korumak amacıyla dünyaya renk verecek bir umut ol-, olduğu noktasında bakıyoruz. Sadece fidan dikme etkinlikleriyle değil, sadece ormanlarımızı arttırmakla değil, aynı zamanda mevcut ormanlarımızı da koruma noktasında hepimize çok büyük görevler düşüyor. Çevremizi korumaya devam etmeliyiz. Sürdürülebilir bir dünya için, sürdürülebilir bir çevre için üzerimize çok büyük görevler düşüyor. Gerek orman yangınlarına karşı e, insanlarımızın, hemşehrilerimizin e, duyarlılığı, gerekse bizim bu tür faaliyetlerle orman varlığımızı ve ağaç e, varlığımızı arttırmaya yönelik faaliyetlerimiz inşallah Türkiye'yi daha yaşanabilir, daha yeşil bir ülke olarak <laughs> geleceğe taşıyacaktır.
Ağaç dikimi için yani her bir fidan bir hayat olacak insanlara ve belediyemiz tarafından ve kaymakamlarımızın tarafından yapılan bu etkinlik çok güzel. Bunu daha önce de yapmıştık. Yani ilk değil bu. Bunun devam edilmesini çok istiyoruz.
Bence çok güzel bir etkinlik oldu. Hem doğaya hem çevremize çok büyük bir katkısı oldu bence. Ama bence daha fazla ağaçlandırma yapılması gerekiyor. Birçok yerde ağaçlandırma yok. Küresel ısınmayı engellemek için ağaç dikmek çok önemli.
Çok güzel buldum. Yani çevremiz ağaçsızdı. Öncelikle herkese teşekkür ederim.
Hani çevremiz şu anda çok güzel oldu. E, ormanların en güzel şeyi de yani bir canlının yaşaması için gerçekten ormanın, ormanın bulunması daha iyidir. Ormanın olması şarttır burada.